Yine de seriyi bozmadan devam ediyoruz. 6 maçta ligde 3 galibiyet, 3 beraberlik bizim için çok önemli. Galatasaray büyük büyük bir takım. İyi oyunculara sahip. Topla oynayan bir takım. Hücum iyi yaparken bir takım. Çünkü hücuma destek 6-7 kişi de destek veriyor. Blokun arası çok oyuncular giriyor. Defansı, orta saha orada kalabalık tutuyorlar ve hep orada paslar oynuyorlar. Bizim iyi analiz ettik bu hafta. İyi de çalıştık. İnşallah oyuncular cumartesi günü onu sahada yansıtacaklar ve puanlar alacağız. Tabii ki 6-0'da gol yemeden çok mutluyum. Çünkü biliyorsunuz kupada hep sürpriz oluyor. Baktığınız zaman da hem Karagümrük, Denizli, Hatayspor Süper Lig'de elendi. Böyle ikinci B takımlara karşı. Biz çok ciddi aldık bu maç. Çok önemli bizim için. İyi de maça başladık ve erken gol atınca rakibi biraz gardı düştü. Biz 45. dakika kadar 3 gol da attık. 3 gol attık. O da bizim için çok önemliydi. İkinci takım az oynayan oyuncular da iyi performans, iyi durumda. Onu da dün gösterdiler. Ve inşallah böyle kupada devam edeceğiz. Çok üzüldük herkes Maradona zaten çok büyük oyuncu, çok büyük futbolcu, çok büyük isim. Dünya futbolda çok üzüldük öyle bir adam olduktan sonra çok kayıp dünya futbolda oldu bence de.